Elazığ'da hizmet veren özel bir eğitim ve rehabilitasyon merkezi ile Memur Sen arasında indirim protokolü imzalandı. İmzalanan protokolle üyeler özel eğitime ihtiyaç duyulan çocuklar için merkez hizmetlerinden indirimli faydalanabilecek. Aktif Çocuklar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Eğitim Koordinatörü Evren Kılıç, özel eğitim gereksinimi olan çocukların hayata daha kolay uyum sağlamalarını amaçladıklarını söyledi.
Her iki tarafa da hayırlı olmasını diliyorum. Allah utandırmasın. İlimize eğitim anlamında yeni bir soluk getirdik. Bugün Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Eğitim Merkezi olarak ve Aktif Çocuklar Ailesi olarak bir rehabilitasyonun lokomotifi olma yönünde ilimize kurucumuzun da desteği sayesinde bir destek, bir değer katmak istedik.
Memur Sen Elazığ İl Temsilcisi İbrahim Başi de özel eğitim ihtiyacı olan çocuklara ve ailelere destek olmak amacıyla böylesi bir protokolü imzaladıklarını kaydetti.
Memur Sen üyelerimize bir indirim sağlayacağını, sağlayacağı anlaşmayı bugün imzaladık. Ben Memur Sen ailesine ve tüm üyelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bu ihtiyacı olan, bu tür özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızın gerçekten bu alanda hem rehabilitasyon anlamında hem özel eğitim anlamında rahat gidebilecekleri nezih bir kurum. Ben ilimizde bu anlamda yeni açılan kurumumuzu hayırlı olsun diyorum ve Memur Sen üyelerimize de sağladığı bu indirimden dolayı teşekkür ediyorum.